Evet arkadaşlar, son durum bu. Külbütör kapağı çıktı. Marş motoru yerine takıldı. Kafa da yerinde. Şimdi üst kapağımızı çıkarttık. Contasını yenileyeceğiz. Şöyle çıktı conta. Buraları temizleyeceğiz ve yerine takacağız. Aman düşmeden. Evet, şimdi zurnanın zırt dediği yerdeyiz. Tesisatımız böyle oldu. Ee, yan keskimiz nerede burada? Evet, tesisat böyle. Niye böyle? Çünkü bu bir oyuncak arkadaşlar. Bu bir hobi. Yani ne olacaktı ki? Tesisatımız düzeldi. Yani bu atla deve değil, atom parçalamıyoruz. Ama güzel bir çalışma oldu bence. Şimdi buraları idareten yaptım. Buralara vida ayarlayacağım. Kapağın vidalarından bir tanesi uzun arkadaşlar. O da burada. Ama bunu cırtlamamın sebebi aslında bunun vidasını şurada kullandım. Çünkü kısa kaldı taktığım, tekrar taktığımda. Muhtemelen bunlardan bir tanesi uzundu. Ama hangisi uzundu bilmiyorum. Bütün vidalarını taktım. Artık bakacağız. Şunu da çıkartıp balık spreyiyle temizleyeceğim en son. Çünkü manifold'dan çok fazla yağ geliyor manifolda. Muhtemelen bu tıkandı, bir şey oldu. Bunu değiştireceğim. Gene aynı manzara olursa artık bunun yenisini takacağım. Orijinal parça olduğu için değiştirmek istemedim. Gene soketlerde de aynı şekilde orijinal soketler daha iyi olduğu söyleniyor. Yani bilmiyorum. O yüzden böyle bir şey yaptık. Şimdi manifoldun contaları burada. Bunları dizeceğiz. Ve sonrasında arabayı toplayıp marş yapacağız. Takipte kalın. Şimdi burada bir civata var. Bu civatayı arayacağım, bakacağım. Yuvasına oturmuyor. Önce sökeceğim, bir temizleyeceğim orayı. Ama ondan önce şöyle bir detay var. Bakın buralar hep korozyon olmuş. Ve bu hortumumuzun da bu noktadan aşındığını görüyoruz. Şimdi bu hortumun aynısından alacağız. Yerine takacağız.
Bu tarz bakımlarda bunların da onarılması önemli, fayda sağlar. O yüzden böyle sağ soluna bir bakmak lazım arabanın. Bu kelebek boğazımızın soketi. Şurayı şöyle kapatalım. Çok bir şey kalmadı. Soketler yerlerine oturdu. Sadece beyin soketleri ve dediğim gibi kelebek boğazının soketi kaldı. Bir de şuradaki soketlerimiz var. Bunlar da alt kısma gelecek. Şu kısmın soketleri olduğunu belirteyim. Bu klima kompresörü olabilir. Yanlış biliyorsam beni düzeltin arkadaşlar. Hani şarj dinamosu da olabilir o. Direkt şeyden aldığı güçle dönüyor. Bakın. Volant, krank kasnağından aldığı güçle dönüyor, kayışı kayış oraya bağlı. Hani bunda su girişi de var. Klima kompresörü de olabilir. Su bağlantısı da böyle geliyor. Alt kısımdan motora doğru gidiyor. Evet. Olaylarımız şimdilik böyle. Bu da çıkacak. Temizlenecek. Şimdi ama önce şu hortumu ve kelepçesini bulmam lazım. Evet, şimdi hortumlarımızı aldık. Bu, bu hortum üst külbütör kapağından gelen ve yağ buharını manifolda veren parça. Yani hava filtresine veriyor aslında. O da manifolda gidiyor. Alttaki de su hortumumuz. Bakalım sanayide bunları ne kadar sürede bulacağız. Tabii kelepçelerini çok rahat bulunur da hortum bakacağız. Hortum geldi. Buraya montajı yapıldı. Şimdi bu kısmın rahat geçmesi için birazcık gres yağı süreceğiz. O da bu bölüme. Burayı da temizleyeceğiz ve sonrasında kelepçesiyle, yeni kelepçesiyle montajını yapacağız. Hortumun montajı tamamlandı. Kelepçeleri yenilendi. Şimdi bobinimiz var. Ve bu e, enjektör kabloları var burada. Bunların montajı yapılacak. Aldığımdan beri işime yaramayan bir malzeme buldum. Şimdi onu kullanıyorum. Bakın emme manifoldun alt kısmında bir civata var ve o civata oldukça zor bir yerde. Yani şuradan da el girmiyor, buradan da. Ama bu şekilde bu aparat sayesinde oradaki vidayı sıkabiliyorum.
Tabii iyice oturtmak lazım. Tabii çok mu- büyük mukavemet gösteremiyorsunuz buna ama en azından boşluğunu almak için güzel. Sonrasında yine yarım lokmayla ya da yıldızla bu işi çözebiliriz. Bakın şu anda boşluğunu aldım o kısmı. Şöyle buradan çıkartıp malzemeyi de inşallah ucu <clears throat> bakın. Gayet pratik. Daha yüksek bütçeyle bunun gibi daha güzel malzemeler alınabilir. Bu çünkü çok sağlıklı sıkamıyorsunuz bunu, dönüyor falan. Ama güzel, mantıklı bir alet. Manifoldumuzun da tüm vidalarını bu şekilde halletmiş olduk. Bobinimiz kaldı, enjektörlerimiz kaldı, beyin soketleri kaldı bir tek. Şimdi bu şekilde devam ediyoruz. Ve evet, yavaş yavaş sona geliyoruz. L P G kablolarımızı, buji kablolarımızı yerine taktık. Enjektör kablolarımızı, enjektör kütüğümüzü yerleştirdik. Şimdi de emme manifoldumuzun en önemli parçasını <laughs> konumlandırıyoruz. Bu kelebek boğazı elektronik. Bunun montajını yapacağız. Alyanla sıkılıyor bu. O da burada. Evet, bu şekilde montajını yapacağız. Peki araç çalışacak mı? <laughs> Benim de en çok merak ettiğim konu bu. Aracın çalışıp çalışmayacağına dair şüphelerim var. Bakalım ilk marşımızı yapınca her şey ortaya çıkacak. Evet, aracımızın son bağlantıları yapılıyor. Kelepçe değişti, hortum değişti. İki kelepçe takıldı buraya. Diğer kısımlar da burada. Onlardan da su sızıntısı varsa onarılacak. Son durum bu şekilde. Birazdan da marş yapacağız. Bakalım. Evet, suyumuzu doldurduk. Antifrizimizi koyduk. Şimdi şuradan bir yağ seviyemize bakalım. Yağ seviyemiz de güzel şu anda. Bütün kontroller tamam. Şuraların vidaları takılacak. Bu herhangi bir şekilde şeylere değmiyor. Bu biraz değiyor gibi lan buna.